Giresun Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı öğretim görevlileri ve öğrencileri yaptıkları açıklamalarda Milli Eğitim Bakanlığı'nın rehber öğretmenlik kadrolarına alan dışı atamalar yapmaya yönelik yanlış uygulamalardan derhal vazgeçmesini istediler.
İstemiyoruz. Alan dışı atama istemiyoruz. Alan dışı atama istemiyoruz. Alan dışı atama istemiyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü on iki Mayıs iki bin on bir tarihinde internet sitesinde yaptığı duyuruyla iki bin on bir yılı atamalarında rehber öğretmen kadrosuna felsefe alanına kaynak teşkil eden yükseköğretim programlarından mezunların da atanacağını ilan etmiştir. Personel Genel Müdürlüğü bu kararını Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı'nın on bir Mayıs iki bin on bir tarihli ve üç bin yüz doksan ikili sayılı yazılı talimatına dayandırmaktadır. Oysa Talim ve Terbiye Kurulu yedi yedi iki bin dokuz tarih ve seksen sayılı daha önce almış olduğu kararına açıkça aykırı olarak farklı alanlardan mezun kişilerin rehber öğretmen kadrosuna atanabileceklerine dair kararın altına imza atabilmiştir. Psikolojik danışma ve rehberlik hizmetleri, bireyin kendini tanıması, kendiyle ilgili gerçekçi kararlar verebilmesi, kendi problemlerini çözebilmesi, dolayısıyla kendini gerçekleştirebilmesi için bireye sunulan sistematik ve profesyonel yardımlardır. Bu tanımdan da anlaşılacağı gibi P D R hizmetleri kendine özgü yardım ve müdahale becerilerine sahip olmayı gerektiren bilimsel ve profesyonel bir psikolojik yardım alanıdır. Nasıl ki bir veteriner hekimin Sağlık Bakanlığı tarafından tıp doktoru olarak görevlendirilmesi akıl dışıysa, P D R alanına felsefe grubu mezunlarının Milli Eğitim Bakanlığı tarafından atanması da ihtiyaçla açıklanamayacak düzeyde akla aykırı, keyfi ve anlaşılmaz bir uygulamadır.
Alan dışı atama istemiyoruz! Alan dışı atama istemiyoruz!